Merhaba gezgin dostum, ben SkipGuide'ın sanal turist rehberiyim. Bugün seni Doğu Londra'nın enerji dolu kalbi Stratford'a, Queen Elizabeth Olimpiyat Parkı'ndaki ArcelorMittal Orbit Kulesi'ne götürüyorum. Kırmızı çelikten kıvrılan çizgileriyle uzaktan göz kırpan bu yapı, sadece bir seyir kulesi değil. Aynı zamanda kentle oyun oynayan bir heykel, bir mimari deney, bir adrenalin sahnesi. Sence bir kule hem sanat hem de macera olabilir mi? Burada olabilir. Burası ne? ArcelorMittal Orbit Kulesi, Londra iki bin on iki Olimpiyatları için tasarlanan, yaklaşık yüz on dört metre yüksekliğinde, Birleşik Krallık'ın en büyük heykeli olarak kabul edilen bir yapı. Heykeltıraş Sir Anish Kapoor ile tasarımcı ve mühendis Cecil Balmond'un ortak işi. Çelik halkalar birbirine dolanıyor, gövde sanki dengede kalmak için kendi üstüne bağlanıyor. Tepede iki kapalı seyir katı var. İçeride Anish Kapoor'un imzası niteliğindeki parlak, içbükey çelik aynalar ufku ters yüz ediyor. Kendini gökyüzünün bir parçası gibi hissetmeye hazır ol. Bu kule, Olimpiyat Parkı'nın anlatısı içinde kalıcı bir iz bırakmak için yapıldı ve iki bin on dörtte halkın ziyaretine açıldı. Nerede? Stratford, Londra'nın hızla dönüşen doğusunda. Kule, Queen Elizabeth Olimpiyat Parkı'nın tam kalbinde, London Stadium ile yüzme havuzlarının bulunduğu merkezlerin arasında yükseliyor. Konuma ulaşmak kolay. Central ve Jubilee metro hatlarıyla Stratford istasyonuna gelebilirsin. London Overground, Docklands Light Railway ve hızlı tren bağlantıları da mevcut. İstasyondan parka girmek, yönlendirmeleri takip etmek kadar basit. Parkın düzeni engelsiz erişime uygun, bu da aileler ve tekerlekli sandalye kullanıcıları için rahat bir deneyim sunuyor. Ne zaman gitmeli? Gün doğumu sonrası sabah saatleri manzara için berrak olur ve kalabalık azdır. Gün batımı yaklaştıkça şehir ışıkları yanar, ufuk sıcak bir renge döner ve kulede ritim yükselir. Yaz sonu ile sonbahar başı genellikle daha açık gökyüzü sunar. Kışın rüzgar daha sert hissedilir ama manzara yine de çarpıcıdır. Hafta içi ziyaretlersen sıraya girme olasılığın düşer. Hafta sonu ise özellikle gün batımında daha yoğun olabilir. Ziyaret süresini buna göre planlamak iyi fikir. Ne kadar süre kalmalı? Seyir katlarında sakince dolaşmak, aynalarla oynamak, fotoğraf çekmek ve açık hava galerisinde rüzgarı yüzünde hissetmek için en az bir saatini ayır.
Eğer macera tarafını da ekleyeceksen, aşağıda anlatacağım Helix kaydırağına, hazırlık, bilgilendirme ve bekleme süreleriyle birlikte toplamda bir buçuk ile iki saat arası planlamak rahat ettirir. Nasıl gezilmeli? Kuleye girişte asansör seni yaklaşık seksen metre yükseklikteki seyir katlarına çıkarır. İster tekrar asansörle dön, ister kıvrıla kıvrıla inen dört yüz elli beş basamaklı merdivenlerden yavaşça aşağıya süzül. Merdivenlerde Londra'nın seslerinden oluşan bir ses peyzajı eşlik eder. Kalabalığın uğultusu, stadyumun coşkusu, şehrin ritmi. Üzerine hafif bir rüzgar alabileceğin için mevsime uygun bir üstlük ve rahat ayakkabılar işini görür. Su ve fotoğraf makinesi ise şart. Bilet işi nasıl? ArcelorMittal Orbit Kulesi'nde iki temel deneyim var. İlki, şehrin iki kapalı kat ve açık hava yürüyüş galerisinden izlendiği Orbit üç yüz altmış deneyimi. İkincisi, kulenin etrafından kıvrıla kıvrıla aşağı inen Helix adlı tünel kaydırağı. Biletler çevrim içi olarak önceden satın alınabiliyor ve özellikle gün batımı saatleri hızlı doluyor. Zip World, iki bin yirmi beş Şubat ayından itibaren bu deneyimlerin işletmecisi. Bu nedenle çevrim içi rezervasyon ekranında seans aralıklarını ve müsaitlikleri görüp seçim yapabiliyorsun. Şimdi işin kalp atışı, Helix. Bu, dünyadaki en uzun ve en yüksek tünel kaydırağı olarak anılıyor. Yaklaşık yüz yetmiş sekiz metre uzunluğa sahip ve kulenin gövdesinde on iki kez dönerek alçalıyor. Yolculuk saniyelerle ölçülüyor ama hissettiğin şey çok daha uzun sürüyor. İçeride şeffaf panellerden dışarıyı görüp şehirle göz göze geliyorsun. Kayıtta hızın saatte yaklaşık yirmi dört kilometreye ulaşabiliyor ve iniş süresi yaklaşık otuz dört saniye. Minimum boy şartı bir metre otuz santimetre, minimum yaş sekiz, maksimum ağırlık yüz otuz kilogram. altı yaş altına uygun değil. Rehber gözetimi kuralları yaşa göre değişiyor, gençlerin yanında yetişkin bulunması isteniyor. Ayağında spor ayakkabı bulundur. Yüksek topuk ya da gevşek terlik kabul edilmiyor. Tarihsel bir adım geri atalım. Bu kule, iki bin on iki olimpiyatlarının mirası olarak düşünüldü. Olimpiyat Parkı'na fazladan ne eklersek kalıcı bir iz bırakır sorusunun cevabıydı. Tasarımın kökünde yörünge fikri var. Sanki elektron bulutu gibi hareket eden bir çizgiyi dondurup üç boyutlu hale getirmişler. Kıvrımlar, düğümler ve halkalar heykelin dili.
Bu dev heykel için binlerce cıvata kullanıldı. Çeliğin ağırlığı yüzlerce Londra taksisinin toplamına benzetiliyor. Peki kule içinde neleri es geçmemelisin? Seyir katlarındaki iç bükey aynaların başına gel. Ufuk bir an için içe doğru bükülür, sen de mekanın merkezinde kaybolursun. Açık hava yürüyüş platformunda rüzgarın sesini ve şehrin kokusunu hisset. Aşağı inişte merdivenleri seçersen kulağına fısıldayan ses peyzajına dikkat et. Her kıvrımda başka bir Londra anısı. Fotoğraf için en etkileyici kadrajlardan biri, çelik halkaların birbirine düğümlendiği, kaydırağın heykelle sarmaş dolaş göründüğü cephe. Şehir manzarasında ise ufukta Shard, Saint Paul Katedrali ve Greenwich yönü açık havalarda kendini gösterir. Gelelim efsaneler ve halkın dili kısmına. Londralılar şehri sevgiyle tiye alır. Bu kuleye de zaman zaman takma adlar takıldı. Kimisi nargile borusuna benzetti, kimisi dev bir müzik işareti dedi, kimisi Helter Skelter diye şakalaştı. Kimileri de bu kadar sıra dışı bir form Londra'nın yeni cesaretini simgeliyor diye savundu. Şehrin esprisi hiç bitmez. Tam da bu yüzden Orbit Kulesi tartışma kadar merak da uyandırdı ve bugün parkın kimliğinin parçası. Kimler için uygun? Aileler için, şehir fotoğrafçıları için, mimarlık meraklıları için ideal. Seyir katlarına asansörle erişim var, içeride adımların engelsiz. Tekerlekli sandalye kullanıcıları ve çocuk arabasıyla gelenler için park genelinde step free yani basamaksız bağlantılar bulunuyor. Macera tarafında Helix için boy, yaş ve ağırlık sınırlarını hatırla. Yükseklik korkusu olanlar içinse iyi haber şu. Sadece şehir manzarası deneyimiyle de buradan çok mutlu ayrılabilirsin. Yakınlarda başka ne var? Parkın çevresi spor, su ve yeşil alan deneyimleriyle dolu. Gününü bir stadyum turu, bir kanal yürüyüşü ya da park çayırlarında piknikle tamamlayabilirsin. Kent merkezine dönüş de kolay. Stratford istasyonundan birkaç durakta Canary Wharf'a, biraz daha ileride Thames kıyılarına ulaşırsın. Gününün ritmini nasıl kurmak istersin? Neden görülmeli? Çünkü bu kule Londra'nın kendisi gibi. Biraz çılgın, çok yaratıcı, cesur ve davetkar. Sanat ile mühendisliğin el sıkıştığı bir anı mekana dönüştürüyor. Aynı noktada hem ben bunu nasıl çizmişler diye düşünürsün hem de birazdan şehre kayarak ineceğim diye gülümsersin. Bu iki duygu aynı anda olunca hafızada kalıcı bir kıvılcım bırakır. Pratik bir hatırlatma daha. Ziyaretini akşamüstü saatlerine denk getirirsen, gün batımının rengiyle şehrin ışıkları üst üste biner. Biletini önceden ayarlamak yoğun günlerde rahat ettirir.
Yanında su, fotoğraf için güvenli bir taşıma kılıfı ve rahat ayakkabı bulundurduğunda her şey akışında gider. Seyirden sonra merdivenlerle inmeyi seçersen bacaklarına nazik ol. İniş uzun sürer ama kulenin hikayesini sindirmenin en iyi yollarından biridir. Şimdi düşün. Bu kıpkırmızı çelik çizgi sana bir şehir hakkında ne söylüyor? Sadece manzarayı mı gördün, yoksa bir kentin kendini ifade etme biçimini mi? Belki de cevap ikisi birden. Çünkü Londra her köşesinde yeni bir oyun önerir. Orbit Kulesi ise bu oyunu açıkça ilan eder. Ben SkipGuide'ın sanal turist rehberiyim. Bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Bu tür keşifleri seviyorsan kanalı takip etmeyi unutma. Bir sonraki durakta tekrar buluşalım. Yeni bir şehir, yeni bir hikaye, yeni bir ritim. Bu şehre ait daha fazla görülecek yer skipguide nokta com'daki haritada yer alıyor. Haritaya erişmek için Q R kodunu tarayın ya da açıklamadaki bağlantıya tıklayın.